Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel tarif vereceğim ki hiç bayatlamayan, haftalarca dursa hiç bayatlamayan bir kurabiye tarifi vereceğim sizlere. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle bir paket margarinimi kabıma aldım. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurt. Şöyle 2 kaşık sıvı yağ. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar sirke. Bir tane vanilya. Bir tane kabartma tozu. Ununu koyuyorum. Aldığı kadar un. 6 kaşık un koydum servis kaşığıyla. Şimdi onları yoğuracağım. Şöyle bir su bardağı ceviz çekilmiş. Ne ince ne kalın, orta çekilmiş bir ceviz. Bir su bardağı, klasik su bardağıyla. Bunu da koyuyorum. Şimdi hepsini yoğuracağım. Şöyle bir su bardağı pudra şekeri koyuyorum. Az kaldı, unutuyorduk bunu. Şimdi bütün malzemelerimiz tamam. Yoğurmaya geçiyorum. Kurabiye hamurumu yoğurdum. Hamurumuz şu şekil olacak. 7 servis kaşığı un koydum. Tepeleme değil, silme. 7 kaşık un gitti. Kurabiyelerimizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Hamur ne sert ne de yumuşak. Böyle orta bir hamur olacak. Onun miktarını da söyledim. Şu şekil bir hamurumuz olacak. Hamurlarımızı şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum.
Şu şekil yapıyorum. Tepsime diziyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Kurabiyeyi yapın. Bir ağzı kapalı cam kavanozun içine, bidonun içine koyun. Ağzını sıkı sıkı kapatın. Haftalarca dursa hiçbir şey olmuyor. Misafirleriniz geldi ya da akşamları kahve içtiniz, çay içtiniz. Çayın yanında inanılmaz güzel alternatif oluyor. Bayatlamayan bir kurabiye bu. Aynen yaptığınız günkü gibi o tazeliğini koruyor. Ve bu konuda kesinlikle garanti veriyorum. Kurabiyeyi yaparsanız inanılmaz derecede memnun kalacaksınız. Yani pişman olmayacağınız bir kurabiye tarifi veriyorum size. Ben böyle yapmaya devam edeyim. Kurabiyelerimi yaptım. İstediğiniz modele verebilirsiniz. Ben bazılarının ortasını deldim. Bir tane de böyle numune, bir tane halka yaptım. Bir tane de bu şekil yaptım. Yuvarlak yapmak daha bu kurabiyede iyi oluyor. Bu şekil yaptım. İstediğiniz modele verebilirsiniz. Ben şimdi bunu 180 derece fırına atıyorum. Tekrar geleceğim. Kurabiyelerim pişti. 180 derece. 180 derecede pişirdim. 20 dakikada kurabiyelerimi pişirdim. Yalnız üstü kızarana kadar böyle kurabiyelerimizi pişirelim. Her fırının derecesine göre değişebilir. Siz kendi fırınıza göre ayarlayın. Yalnız üstü kızaracak. Şimdi şöyle bir cam kavanozum var. Cam kavanozumun içi iyice kuru kuru olsun. Sizin kavanozlarınızda koyacaksanız içi kuru olsun. Nemli falan olmasın. Şimdi kavanozlarımın içine bütün kurabiyelerimi koyacağım. Kurabiyelerimi böyle diziyorum. Tazeliğini koruması için kavanoza koyuyoruz. Kurabiyelerimizi. Bidon da olabilir. Ama tabii ki şeffaf bidon olursa daha sağlıklı olur. Kurabiyeleri biz yıllardır yapıyorum. Severek tüketiyoruz.
Yiyenlere de tam not almış kurabiyedir. Gönül rahatlığı içinde yapabilirsiniz. Bir kere yapsanız pikniğe giderken, yolculuk esnasında asla bayatlamıyor. Ben sürekli yapıyorum. Gittiğim yerde de piknik sepetime koyuyorum. Yolculukta koyuyorum. Yolda giderken falan güzel bir aparatif oluyor bizim için. Yapın bu kurabiyeyi. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz. Abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Yardımlarınız benim için çok önemli. Beğeni bırakın. Ben kurabiyelerimi dizeyim. Kurabiyelerimi kavanozuma koydum. Ben bu kavanozumu dolduracağım. Size göstermek için bu kadar yaptım. Devam edeceğim yapmaya ve de üstünü ağzına kadar dolduracağım. Misafirimiz geldiği zaman, bir yere gittiğimiz zaman çıkarıp yiyeceğiz. Aynen yaptığım günkü tazeliğini koruyacak arkadaşlar. Şimdi burada sunum tabağını aldım biraz. Şimdi sizlere kıvamını göstereyim. Püsküvi gibi oluyor. Kıtır kıtır kurabiye oluyor. Asla bayatlamıyor. Şu şekil. Sizin için tadına bakayım. Kıyır kıyır olmuş. İnanılmaz güzel olmuş. Mutlaka bu kurabiyeyi deneyin arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Yapıp yiyeceklere afiyet şeker olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.